Merhabalar. Bugün tuz seramiği yapacağız İkra ile birlikte. Siz de evlerde kendiniz çocuklarınızla birlikte bu etkinliği yapabilirsiniz. Önce bir bardak tuzumuzu döktük. Sonra bir bardak suyumuzu döküyoruz. Evet. Şimdi iki bardak da unumuzu döküyoruz ve hamuru yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz biraz e, eli tahriş edeceği için eldivenle yoğurmamız gerekiyor. Hamurumuzu yoğurduktan sonra yüz seksen derecede fırında on dakika boyunca pişireceğiz. Pişirdikten sonra çocuklarımızla birlikte şekillendirmeye başlayabiliriz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.
Merhabalar, biz şimdi hamurlarımızı şekillendirdik. Pizza yaptık, kalp yaptık, ekmeğimizi yaptık. Siz de istiyorsanız bizim gibi şekiller yapabilir, bezelyemiz veya farklı şekiller yapabilirsiniz, ayıcığımız. Size kalmış bir şey. İstediğiniz şekilde renklendirebilirsiniz. Bunlar çocuklarınızın hayal gücüne bağlı. Bunları uzun süre muhafaza edebiliyorsunuz.
Boya boya.
Pizzayı mı boyuyorsun?
Hı hı.
Turuncu mu yapmak istedin?
Hı hı.
Biraz daha batırabilirsin boyayı. Ee, bizi takip edip ve abone olmayı unutmayın. Ee, yapmayı.